Herkese merhaba. Felsefe tekrarlarımızın yedincisiyle birlikteyiz. Siyaset felsefesinden bahsedeceğim kısaca, kısa bir tekrar. Ee, şimdi siyaset felsefesi dediğimizde ilk önce bilmemiz gereken çok önemli bir şey var ki siyaset felsefesi güncel siyasi olaylarla ilgilenmez. Yani bugün günümüzdeki e, siyaseti konuşmuyoruz. Burada daha çok e, işte mesela ideal bir devlet düzeni oluşturmak mümkün müdür? Ütopyalardan bahsedebiliriz. Adalet nedir? Özgürlük nedir? Hak nedir? Gibi kavramlar üzerinden konuşuruz. Ee, işte eşitlik olabilir mesela. Bunlar üzerinden konuşuruz. Siyaset yönetmek, idare etmek anlamına gelir arkadaşlar. Ee, haklar arasında kişisel haklarımız vardır. Sosyal yani toplumsal ve ekonomik haklarımız vardır ve siyasal haklarımız vardır. Ee, ve özellikle siyaset felsefesi dediğimizde ideal devlet düzeni oluşturmak mümkün müdür sorusu üzerinden hareket edilir ve bu soru üzerinden e, adaletle bu düzenin sağlanacağı, eşitlikle sağlanacağı ve özgürlükle sağlanacağı üzerinden söylemler vardır. E, bu söylemlere baktığımızda mesela Aristoteles karşımıza çıkar. Aristoteles e, burada adaleti tam, tanımlarken başkasının iyiliğini amaçlamaktır der mesela. E, işte özgürlük üzerinden konuştuğumuzda Adam Smith'in e, işte liberal anlayışı, bırakınız geçsinler, bırakınız yapsınlar e, anlayışı vardır özgürlük üzerinde. Farabi'ye baktığımızda her şeyin eşit paylaşımı olarak tanımlar ideal devlet düzenini. E, Hobbes'a baktığımızda devletin zorunlu olduğundan bahseder ki burada e, Hobbes dediğimizde özellikle insan insanın kurdudur kavramından bahsetmiştik. Çünkü insan doğası gereği çıkarcı bir varlıktır ve bu nedenle devlet zorunlu olarak var olmalıdır. Eğer olmazsa çatışma çıkar ve kaos ortaya çıkar demiştik. Bunun dışında Jean-Jacques Rousseau'nun Toplumsal Sözleşmesi'nden bahsedebiliriz. Toplumsal Sözleşme daha önce Ö S Y M'de çıkmış bir soru bu arada arkadaşlar. Jean-Jacques Rousseau'nun Toplumsal Sözleşme kavramı onunla bütünleşmiştir artık. Bununla ilgili bir kitabı da var zaten Jean-Jacques Rousseau'nun. Toplumsal sözleşme insanların kendi aralarında yapmış oldukları bir anlaşmadan bahseder aslında. Yani karşılıklı olarak bir anlaşmaya dayalıdır. Toplumda yaşayabilmek, bir arada olabilmek adına ideal bir devlet düzeni oluşturmak da buna bağlıdır diyebiliriz. John Locke'a baktığımızda herkes hakkını, herkesin hakkına düşeni vermek olduğunu söylemiştir ideal toplum düzeninin oluşturulabilmesini. Fakat tabii burada ideal devlet düzeni dediğimizde en çok aklımıza gelen şey ütopyalar. Bu ütopya dediğimiz şey var olmayan yer ya da hayali ülke <clears throat> anlamlarına gelebilir. Burada iyimser ütopyalarımız var, kötümser ütopyalarımız var. Bunları bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü gelebilecek, soru gelebilecek yerlerden bir tanesi. İyimser ütopyalarda ilk önce karşımıza Platon çıkıyor. Devlet adlı eseriyle iyimser bir ütopya yazmıştır. Thomas More Ütopya'nın isim babası ve yine kitabının ismi de Ütopya.
E, Francis Bacon Yeni Atlantis kitabı, Campanella Güneş Ülkesi ve Farabi'nin El Medinetül Fazıla dediğimiz eserleri iyimser ütopyaya örnek olarak gösterilebilir. İyimser ütopya nedir arkadaşlar? Bunlar olması istenilen devlet düzenleridir. Yani olduğunda insanların mutlu olacağı düşünüldüğü ve bir arada yaşarken işte herkesin eşit bir şekilde, herkesin adaletli bir şekilde yaşamasını sağlayacak olduğunu düşünüldüğü hayali ülkelerdir diyebiliriz. Kötümser ütopyalarsa distopya olarak adlandırılır ve kötümser ütopyalarda daha çok işte bundan otuz yıl sonra olabilecek kötü senaryolar yazılır. Mesela burada en çok verilen örnek George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört adlı eseridir. Yine hayvan çiftliği siyaset felsefesi anlamında distopyalara örnek gösterilebilecek bir e, kitap. Aldous Huxley'nin e, Cesur Yeni Dünya adlı kitabı yine distopya kitabıdır. Yevgeni Zamyatin'in Biz adlı kitabı yine e, burada e, distopyalara örnek gösterilebilecek bir kitaptır, eserdir diyebiliriz. Yani siyaset felsefesini bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle lütfen ütopyalara dikkat edelim. Ee, ütopyalardan soru gelme olasılığı yüksek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.